Aa, merhabalar, ben Derya. Şu an makyajımı yapıyorum. Aa, her şey bitmiş halde. Aa, birazdan sahneye çıkacağım. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Bugün, bugün ikinci haftam. Aa, geçen hafta çok iyi bir performans sergileyemedim ama bu hafta çok iddialı, iddialıyım. Her şey daha güzel olacak. İşte bu hafta e, biraz korkum var çünkü eleme e, heyecanım var. E, işte dört arkadaşım o eleme koltuğuna oturacak. Onlardan biri olmak istemiyorum. Ve e, hiçbir tahminim yok. Kim birinci olacak, kim orada oturacak, e, oturacak. Bunların hepsini göreceğiz. E, buradan Almanya'ya selamlarımı söylüyorum. Sizin oylarınızı bekliyorum. Tüm, Türk, tüm Türkiye'yi öpüyorum ve Almanya'yı muah!
Böyle gelmiş böyle, böyle geçer dünya. Günlerimiz bitecek bir gün saya saya. Günlerimiz bitecek bir gün saya saya. Seneler koşuyor, gülüp ağlatıyor. Bir yol bak aynaya, ömrümüz geçiyor. Bir kez bak aynaya, ömrümüz geçiyor. Neşe, keder, hepsi geçer. Bize kar kalan nedir bu dünyadan? Bize kar kalan nedir bu dünyadan? Böyle gelmiş böyle, böyle geçer dünya. Günlerimiz bitecek bir gün saya saya. Günlerimiz bitecek bir gün saya saya. Neşe, keder, hepsi geçer. Bize kar kalan nedir bu dünyadan? Bize kar kalan nedir bu dünyadan? Daha dün çocuktuk, sokaklarda koştuk. Yarın belki göç var, bu dünya olamaz yar. Yarın belki göç var, bu dünya olamaz. Neşe, keder, hepsi geçer. Bize kar kalan nedir bu dünyadan? Bize kar kalan nedir bu dünyadan?
Böyle gelmiş böyle, böyle geçer dünya. Günlerimiz bitecek bir gün dayan ya. Günlerimiz bitecek bir gün dayan. Neşe, keder hepsi geçer. Bize kar kalan nedir bu dünyada? Bize kar kalan nedir bu dünyada? Bize kar kalan nedir bu dünyada? Bize kar kalan nedir bu dünyada?